Ekranların en çok izlenen yarışma programı, Survivor Türkiye, dokuz Ocak iki bin yirmi bir, Cumartesi akşamı, sevenleri ile buluştu. Yarışmanın başlamasını heyecanla bekleyen Survivor takipçileri, yarışmacıların belli olmasından sonra, yarışmacıları tek tek araştırmaya başladı. Survivor iki bin yirmi bir gönüllüler kadrosunda yer alan Hanzade Ofluoğlu, dikkat çeken yarışmacılardan biri oldu.
Yıllar önce sundum. Bu sene yarışıyorum. Aradaki farkı siz de göreceksiniz.
Daha önce, Survivor'da sunuculuk yapan yarışmacı için, internette, Hanzade Ofluoğlu kimdir, kaç yaşında, nereli, Instagram hesabı nedir, gibi sorularla araştırılmaya başlandı. İşte, Hanzade Durmuş Ofluoğlu hakkındaki bilgiler. T V sekiz ekranlarında, büyük bir ilgiyle takip edilen, Survivor Türkiye iki bin yirmi bir sezonu, Acun Ilıcalı'nın sunumuyla, yine izleyiciyle buluşuyor. Yıllar öncesinde sunduğu programa, yarışmacı olarak katılan Hanzade Durmuş Ofluoğlu'nun biyografisi de, Survivor izleyicileri tarafından araştırılmaya başlandı. Survivor Türkiye iki bin yirmi bir Gönüllüler Takımı kadrosunda yer alan Hanzade Ofluoğlu, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İzmir'de doğdu. otuz iki yaşında olan Hanzade Durmuş Ofluoğlu, ilk, orta ve lise eğitimini İzmir'de tamamladı. on yedi yaşında, Koç Üniversitesi İşletme Fakültesini kazanan Hanzade Ofluoğlu'nun İstanbul seyahati ve başarılarla dolu kariyeri başlamış oldu. Hanzade Ofluoğlu, üniversiteyi kazandıktan sonra, geldiği İstanbul'da, Var mısın Yok musun yarışmasına başvuruyor. Bu başvuruyu yaptıktan sonra, yaşadıklarını şu şekilde anlatıyor. Başvurdum ve başvurumdan çok uzun süre sonra telefon geldi. Gerçekten beklemiyordum. Çekimler sırasında Acun Medya'yı yakından tanıma fırsatım oldu. Gerçekten eğlenceli ve güzel bir çalışma ortamları olduğunu gördüm. Yarışmanın sonlarına doğru, Acun Bey'den beklemediğim bir teklif geldi. Bizimle çalışmak ister misin? Dediğinde, hiç düşünmeden, evet dedim. Koç Üniversitesi'nden mezun olalı iki ay olmuştu ve hayalim olan medya sektöründe bulabileceğim en güzel işi bulmuştum. Acun Bey'in asistanı olarak işe başladım.
Survivor başta olmak üzere, birçok programda sunuculuk yapan, Survivor hanzade Ofluoğlu, üniversite aşkı, Saygun Ofluoğlu ile evlenmiştir. Survivor iki bin yirmi birde, gönüllüler takımında mücadele eden Hanzade Ofluoğlu, izleyiciler tarafından, her açıdan merak edilip, araştırılıyor. Bu konulardan bir tanesi de, yarışmacının sosyal medya hesapları. Hanzade'nin sosyal medya hesapları nedir? Öğrenmek isteyen Survivor izleyicileri, Hanzade Ofluoğlu'nun Instagram hesabı var mı diye araştırıyor. Hanzade Ofluoğlu'nun Instagram hesabına, Ofhanzade kullanıcı adından ulaşabilirsiniz. Survivor dahil, birçok programın sunuculuğunu yapan Hanzade Ofluoğlu, beş yıl boyunca bu görevi yaptıktan sonra spora yöneldiğini belirtiyor. Sonrasında, sporun hayatında büyük bir yer tuttuğunu açıklayan Hanzade Ofluoğlu, üç yıldır takım sporu olarak flag futbol oynuyor. iki bin yirmi bir Survivor Gönüllüler Takımı yarışmacılarından Hanzade Ofluoğlu, evli mi, bekar mı, sorusu da merak edilmektedir. Survivor Hanzade, üniversite yıllarında tanıştığı Saygun Ofluoğlu ile iki bin on yılında evlenmiştir. Hanzade Ofluoğlu ve Saygun Ofluoğlu on yılı aşkın süredir evlidir. Hanzade Ofluoğlu'nun en sevdiği şeyler. Yıllar öncesinde yapılan röportajda Hanzade Ofluoğlu en sevdiği şeyleri şöyle özetliyor. En sevdiğin film, Identity, yeni izledim, çok beğendim. Okumaktan çok zevk aldığın kitap. Kürk Mantolu Madonna. Dinlediğin grup. Model, Bloc Party, Jet. Çok uğradığın ve alışveriş yaptığın giyim markaları. Yargıcı, Topshop, Billstore. Bir cumartesi gecesi en sık içtiğin kokteyl, çilekli kokteyl. Gitmeyi hayal ettiğin şehir. Şu sıralar Londra. Evden çıkarken, çantanda mutlaka olması gereken beş parça nedir? Terikotta allık. iPhone şarjı. El kremi. Parfüm. Kolonyalı mendil.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.